Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hava çok soğuk.
Sizlerle birlikte markete geldik.
Markete gidiyoruz Öyküsü'yle. Ne alacaksın Öyküsü marketten?
Size bana sıra alacağım.
Ne alacaksın?
Sıra alacağım.
Slime alacağım. Gel bakalım. Hangi renk slime istiyorsun? Düzgün yürür müsün artık?
Hayır.
Hadi ama Öyküsü.
Tamam.
Hangi renk slime istiyorsun? Gel buraya.
Hadi.
<laughs> Niye gidiyorsun? Köpek var orada Öykü. <laughs> Bak nasıl geri geldi. Şaka yaptım. Seni kandırdım. Hangi renk slime alacaksın?
Bir markete kadar çekelim.
Markette mi karar vereceksin?
Hani markete kadar bir o çekerim mi?
Çekelim. Markete kadar video çekelim. Markette de çekelim mi?
Evet.
Slime alırken slime'ları seçelim.
Evet. Evet.
Başka ne alalım? Ne almak istiyorsun Öyküsü?
Abucu.
Abur cubur. Ne abur cuburu mesela? Evde bir sürü abur cubur var.
Evet, bir goratı abucu var.
Başka? O iki poşet de dolu abur cubur.
Bilmiyorum. Evet.
Sen ne abur cubur istiyorsun hala? Ama yola doğru koşma. Arabalar gelir, buraya gel. Öyküsü çabuk buraya gel. <gasps> Ben gidiyorum Öykü. Ben gittim, bay bay. Buraya gel, yola çıkma sakın. Öyküsü. Bana oyun yapıyor, görüyor musunuz? Elimi tut anneciğim. Elimi tut, araba geliyor.
Hayır ben.
Öyküsü kızacağım ama gerçekten elimi tutar mısın? Elimi tutar mısın? Gelmiyorum. <laughs> Götürmüyorum seni markete.
Ben kendim.
İyi, ben eve gidiyorum, bay bay. Para da bende bak. Para da bende. Hadi git sen. O zaman elimi tut. Ah, acıtıyorsun Öyküsü. Gitmiyorum, ben eve gideceğim. Tamam o zaman kibarca elimi tut da gidelim.
Tamam.
Hadi gel. Hadi gel aşkım. Gel bakalım. Öykü koşma. Öykü'ye yetişemiyorum ki ben. Öyküsü geldim geldim geldim. Köpek geliyor köpek. <laughs> Markete geldik. Öykü içeri girmeye çalışıyor. Girsene. Neden girmiyorsun? Giremedin mi? Hadi gir bakalım. Ay Öykü bak burası sıcakmış, gördün mü? Dışarısı buz gibi. Hadi gel. Ne yapıyorsun? Ne alacaksın? Ya kutuyla mı alacaksın? <laughs> Abartma, hadi gel slime'lara bakalım. Bakalım mı slime'lara? Neredeymiş slime'lar? Bekle beni. <laughs> Öyküsü. İyi akşamlar. Hoş bulduk. Aa, çok güzelmiş o.
Sıramdan Değişik sıramla geldi.
Evet, değişik değişik slime'lar gelmiş. Buna bakabilir miyim?
Anladın?
Öykü bu çok güzel. Bunun içinde bir şeyler var.
Evet.
Bunu alalım mı?
Hayır.
Neden?
Umarım.
Tamam, onu alalım.
Anam o bana.
Mor var mıymış?
Evet ama bundan ara.
Tamam.
Anne turuncu arayacağım ben. Turuncu renk.
Turuncu mu alacak? Aa evet, bence de turuncu çok daha güzelmiş.
Ama anne şey bu gazı vardı belki. Bu ne?
Bence turuncu daha güzel. Onu mu alacaksın?
Evet.
Tamam. Başka bir şey istiyor musun?
Başka aramıyoruz.
Evet, bir tane slime alabiliriz. Bir tane bomba alabiliriz.
Anne.
Bakayım. Senin bundan yok mu?
Var ki.
Var ki. Bayağı oynadık değil mi?
Ama bunu geleyim.
Evet, bu renk. Hayır, bizimki açık renkti değil mi? Onu da çekelim mi eve gidince?
Aa bizimki bu ne?
Hayır, bizimki daha açık renkte.
Anne hadi gel. Anne alsana şunu.
Tamam.
Ben kendime
Ver tutayım ben bunları. Başka ne istiyorsun?
çok güzel renk arayacağım. Bu çok
Tamam ama ondan da 2 tane alabilirsin Öyküsu.
ne?
2 tane alabilirsin.
Neden?
Tamam hadi 3 tane aldın yeter. Yiyecek bir şeyler istiyor musun?
Evet.
Ne istiyorsun? <laughs> Gel bakalım ne istiyorsun?
Bundan.
Alalım ama kolyeyle değil.
Hayır.
İstemiyor musun onu? Bak.
Bundan.
Maymun mu?
Bundan arayacağım.
Hayır. Hadi yiyecek bir şeyler alacaksın.
Ben. Anne.
Alacaksın, karar verdin mi?
Hayır.
Hayır, bakınıyoruz daha.
Hayır, izin vermiyor.
Al ondan.
Ha?
Al ondan. Neden almıyorsun?
Sen izin vermiyorsun ki.
Al bakalım ondan.
Güvendim. Bak.
Kapalı olan bir tane al, olur mu?
Ya bu neydi?
Bak o da turuncu. Bu da turuncu.
Turuncu ne çekelim mi?
<laughs> Olur.
Tamam. Her şey turuncu olsun.
Hadi bakalım başka ne alacaksın? Bak turuncu şeker de varmış burada. Turuncu şeker de alalım.
Tamam. Turuncu söyleyeyim.
Ama ondan yemiyorsun ki sen.
Evet, de alıyorum.
Aa, bak.
Ne? Aa, turuncu ne?
Evet.
Verin bundan.
<laughs> Yer misin ondan?
Evet.
Ne istiyorsun?
Turuncu çekiyoruz.
<laughs> Turuncu çekiyoruz. Gel şuraya bakalım.
Ama bunun içinde nannelik var.
Evet.
Bunda bezos.
Evet anneciğim, başka?
Aslında
Turuncu ama biz onları içmiyoruz. Onlar asitli.
evet, mavi ama mavi sevmiyorum. Mavi şeker mi?
Evet aşkım. Hayır bak turuncu ne var?
Bunu. Ama bunda biraz bezos var olmaz.
Evet. Olmaz mı? Peki.
Bu da seçti.
Bir tane turuncu.
Çok turuncu var Ama bu da çok
Hadi bak onları da okutsun. Ver bakalım. Gel hadi ver onları da.
turuncu.
Evet. <laughs>
Çok var. Turuncu valla.
Evet. Hadi gel, yeter artık bu kadar. Evet arkadaşlar, Öyküsü'nün istediği turuncu renk olan her şeyi aldık.
Hadi turuncu çekiyoruz.
Şimdi eve gidiyoruz. Evet. Evde denersin olur mu Öyküsü?
Tamam, turuncu her şey çektik.
Evet.
Turuncu çok ama arkadaşlar turuncu hiç yoktu.
Turuncu çok az şey vardı değil mi Öyküsü?
Evet.
Biz de olanları aldık.
Anne sarı çok vardı.
He, bir dahakine sarı yapalım mı?
Hayır.
Hangi renk yapalım bir dahakine?
Turuncu anne, turuncu çekecek.
Yine mi turuncu?
Hayır.
Tamam. Hangi renk yapalım bir dahakine?
Mor yok.
Mor renk yok mu?
Mor renk çekerim ama sıra var mor renk sadece.
Evet. <laughs> Hadi gel bakalım.
Çekerim.
Karşıya karşıya geçelim. Elimi tut Öykü. Evet arkadaşlar şimdi eve geldik. Aldığımız eşyaları gösterelim. Bugün hangi renk aldık?
Turuncu ne çekecek?
Turuncu slime. Başka? Öykü'ye soğuk çay. <laughs> Şeftali aromalı içecek.
Evet.
Soğuk çay banaydı pardon.
O benim de. Bu benim de.
Evet o senin. Bak bu benim. Nerede? Bu da benim.
Aa, anneannesiz.
Evet turuncu. Bugün rengimiz turuncuydu ya. Evet onlar Öykü'nün bombaları.
Ben bomba unuttum mu?
Bir paket cips aldık. O da turuncu.
Bu da turuncu.
Başka Öyküsü. O da <laughs> turuncu.
Evet. Turuncu peki.
Öykü çok seviyor.
Anne ama sen sevde
Aa, bunu ne ara aldım ben bunu görmedim. Bu da turuncuymuş. Toy Box.
ama biraz sarı var.
Biraz sarı var. Bir şey olmaz.
Sana.
Toy Box çok seviyoruz biz değil mi Öyküsü?
Bu tam bu var.
Evet. Son bu mu?
Tam bu. Bu kadardı.
Ama var içinde daha.
Evet.
Ne var içinde?
Sen nerede?
Bir tane daha mı turuncu şeker aldın?
Selamı.
Afiyet olsun anneciğim.
Sonuncu bir tane daha var.
Aa, evet. İlk önce hangisini açacaksın? Seç bakalım.
İçecek.
İçecek mi?
<laughs> İçecek çok seviyorum.
<laughs> Hadi. Hadi iç bakalım. O zaman şöyle yapalım.
Bir olacak.
Kapatalım. Değil mi?
Hayır.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ama kapatalım bence.
Bir o diyorum. Ana,
Neden?
sen kapatırım sonra gram açarım. Ben sana açacağım, gram açarım ben.
Devam mı edelim öyle? Peki öyle yapalım o zaman. Bir saniye. Arkadaşlar Öyküsü'nün demek istediği şey bana bunu aç ben bunu içeyim. Videomuza devam edelim. Öyküsü şu an veda etmek istemiyor anladığım kadarıyla. O zaman Toy Box'u açalım olur mu?
Tamam.
Hadi Toy Box'unu açalım. Hadi bakalım neredeymiş Toy Box'un? Nereye koydun? Hadi açalım onu.
Ben de açacağım.
Tamam.
Ben açacağım bir arada.
Tamam. Sen aç bakalım. Ben videoyu çekeyim. Ne çıkacak acaba içinden?
Ne çıkacak?
Ben merak etmeye başladım.
Ben de.
Aç bakalım. Açamıyor musun? <laughs> Ağzınla mı açıyorsun?
Hayır.
Ver ben açayım. Ağzıyla açıyor. Yerim seni.
Sana açın aç.
Yok aşkım ben elimle açabilirim böyle. Ben açtım.
Ay pembe renk çıktı.
Olsun, pembe de çok seviyorsun. O sakız zaten. Sakızı sevmiyoruz.
Mesela.
Çok ayıp. O ne hareket böyle Öyküsü.
Caca.
Hadi açalım, oyuncak ne çıktı bakalım.
Mesela. Ay evet.
Hadi bakalım.
Unuttum.
Ah.
Olmuyor mu? Ver onu da ben açayım.
Anne sen aç.
<laughs>
Kutuyu sen açacaksın. Ben paketi açacağım, tamam.
Tamam.
Arkadaşlar sana var. Sonra bu var. Sonra da bu var. Sonra bu var. Sonra ya baba.
<laughs> Al çıkar bakalım Öykü.
Anne ben kara mısın?
Bir şey olmaz. Hadi bunu aç bakalım.
Neyse sonra. Oyunda mor renk vardı. Sonra renk vardı.
Evet. Evet anneciğim. Hadi aç bakalım. Çıkar oyuncağı. Ne oyuncağı bu? Bakayım mı?
Ben de bakalım.
Bakayım.
Ha saat.
Saat mi? Şöyle bir saat çıktı gene. Hep bunlardan, evde bunlardan koleksiyon yaptık değil mi?
Hmm.
Hadi üzülme üzülme. <laughs> Açtım.
Neyse bunu açalım.
Ye bakalım. Öykü jöle çok seviyor.
<laughs> Ama önce ben bunu edeceğim.
Öykü'nün en sevdiği şey bu. Evet, ilk önce onu seçtin değil mi sen?
Evet.
Ama öyle yapma <laughs> Öykü ya. Ne yapıyorsun Öykü?
Tamam, ay yeniden. Ay.
Hadi ye bakalım.
Dur, anne. Olmuyor.
Tamam ye hadi ye.
Hayır.
<laughs>
Ben senin geriye bakacağım.
Tamam yap bakalım nasıl yapıyorsun Öykü.
Ay, ama sen bak. Neyse. Tamam mı?
<laughs> Yedin mi? Afiyet olsun aşkım. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videomuz hangi renk olsun onu siz karar verin. Biz markette o renkte <laughs> sen karar vermeyeceksin.
Ben karar vereceğim.
Arkadaşlar karar verecek.
<laughs>
Hayır, arkadaşlar <laughs> karar verecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Sen karar vereceksiniz.
Evet, siz karar vereceksiniz. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Ama ondan